Anne sütü mucizesine mercek tutuyoruz. Tıbbi yazar Ayça Güler Çal. Bir bebeğin anne rahmine tutunmasıyla başlayan serüveni dünyaya gözlerini açıp annesiyle ten teması kurmasıyla mucizevi bir olaya dönüşür. Yeni doğan bir bebeği annenin göğsüne yatırdığınızda meme arayışında olduğunu görürsünüz. Ne mucizevi bir olaydır. Çünkü bebekler doğuştan bu hissiyatla doğarlar. Annesine bağlı olduğu kordonu kesilen bebek artık beslenmek için kendisi çaba göstermelidir. Bu çabaya annesinin verebileceği en büyük destek şüphesiz bebeğin sadece anne sütüyle beslemektir. İlk altı aylık dönemde bir bebeğin tüm besin ihtiyacını sağlayabilecek tek besin anne sütüdür. Hem anne hem bebek açısından faydaları saymakla bitmese de siz kıymetli okurlar için hazırladığım yazım ile gelin bu mucizeye birkaç başlıkla mercek tutalım. Anne sütü doza bağlı etki gösterir. Yapılan çalışmalar bebeklerin emzirilme süreleriyle zihinsel gelişimleri arasında anlamlı bir ilişki olduğunu ortaya koymuştur. Daha uzun süre emzirilen bebeklerin emzirilmesi kesintiye uğrayan bebeklere kıyasla yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde sosyal becerileri ve zihinsel faaliyetlerinin daha gelişmiş olduğu görülmektedir. Anne sütü içeriği günün her saatinde farklıdır. Anne sütü içerdiği yağ, protein, karbonhidrat ve bağışıklık sistemi güçlendirici miktarları sabah, öğle, akşam saatlerinde bebeğin vücut gereksinimlerine, enerji ihtiyaçlarına göre üretilmektedir. Bu sebeple bebeğin en geç iki yüz saatte bir emzirilmesi, gerekli besin öğelerini alabilmesi açısından oldukça önemlidir. Kolostrum, ilk süt, bebeğin ilk aşısıdır. Doğumdan sonraki ilk beş günde salgılanan kolostrum, protein ve bağışıklık hücreleri içeriği bakımından oldukça zengin bir sıvıdır. Bebek bu ilk süt ile mutlaka beslenmelidir. Zengin protein içeriği ve hastalıklara karşı bağışıklık kazanmasında yardımcı olacak hücreler sayesinde bebeğin vücudu için ilk aşısı özelliğindedir. Ayrıca bebeğin henüz gelişmemiş olan bağırsak sisteminin gelişmesine katkı sağlayarak ilk dışkısını yapmayı kolaylaştırır. Bu özelliğiyle yeni doğan sarılığını önler.
Anne sütü, obezite, diyabet, kanser ve pek çok hastalığa karşı koruyucudur. Yapay beslenen bebeklerde kontrol annede, emzirilen bebeklerde ise beslenme ve süre miktarını kendileri belirledikleri için kontrol bebeklerdedir. Bu sebeple bebeklik döneminden itibaren beslenme otokontrolü geliştirirler. Yaşamının ilerleyen döneminde de bu kontrol sayesinde aşırı beslenme güdüsü gibi durumlara başa çıkabilirler. Bu sayede obezite gelişiminin önüne geçilmiş olur. Aynı zamanda anne sütüyle beslenen bebeklerde yapay beslenen bebeklere oranla kan şekeri düzeyleri ani olarak artış azalış göstermediğinden düzenli bir kan şekeri seyri geliştirilerek tip iki diyabet denilen şeker hastalığı engellenmiş olur. Anne sütü içerik itibariyle çeşitli bağışıklık sistem hücreleri ve kök hücre içerir. Bu sayede emzirilen bebekler bilinen pek çok kanser türüne karşı korunmuş olur. Emzirmek kadınları meme ve rahim kanserine karşı korur. Kadınlarda en sık görülen on kanser türünün başında meme, yumurtalık ve rahim kanseri gelmektedir. Emzirmenin bu kanser türlerinin gelişimini önlediği yapılan çalışmalarla kanıtlanmıştır. Anne sütü en ekonomik ve ulaşımı kolay besindir. Anne sütü günün her saati taze olan ve ulaşımı en kolay besindir. Ayrıca herhangi bir hazırlık aşaması gerektirmediğinden enfeksiyon gelişim riski oldukça düşüktür. Aile ekonomisi ve çevre sağlığı açısından da faydaları göz ardı edilemeyecek kadar önemlidir. Bebekle ten teması kurmak anne sütü üretimini arttırır. Annelerin en çok merak ettiği soruların başında şüphesiz acaba sütüm bebeğe yetiyor mu sorusu gelmektedir. Her annenin sütü bebeğine özel ve yeterlidir. Hadi gelin süt üretimini ten temasıyla nasıl arttırırız hep birlikte öğrenelim. Bebeğinizle sık sık ten teması kurun. Bunun için üst bedeniniz çıplakken göğsünüze bebeğinizin üzerine sadece alt beziyle yatırın. Kanguru bakımı da dediğimiz bu uygulama bebeğin hem ruhsal hem de bedensel gelişimi üzerinde pek çok faydası olan, kendisini huzurlu hissetmesini sağlarken sizin vücudunuzda da süt üretimini arttırıcı hormon salgılanmasını sağlar. Altın kural, bebekle ten teması artarsa süt üretimi artar.
Anne sütü içeriğindeki mükemmel üretilmiş bileşenler haricinde annenin sevgi ve şefkatini taşır. Anne bebek ilişkisini güçlendiren, bebeğin kendisini en huzurlu ve güvende hissettiği anlar şüphesiz annesinin kucağında ve emzirildiği anlardır. Tüm anneler, lütfen bebeğinizi emzirmekten vazgeçmeyin. Bebeğiniz için üretilen bu mucizevi sıvının her damlası onun için altın değerinde. Doğru emzirme ve ten teması ile bebekler huzurlu, anneler huzurlu olsun. Tüm bebeklerin sevgi ve anne şefkatiyle büyüdüğü bir dünya diliyorum.